Öyleyse geçelim. Arkadaşlar, yeni skin paketimiz ee, Spectrum. Spectrum paketi karşınızda. Ee, fena olmayan, kendilerinin e, D J arkadaşımız Zed'le ortaklaşa çıkardıkları, bir collab halinde, halinde çıkardıkları e, bir skin paketi. Riot Games'e e, bize bu skin paketini önden inceleme fırsatı sağladığı için teşekkür ediyorum. Çöp demeyin, ıy demeyin. Iy demeyin, çöp demeyin hemen. Ben ben de oy demiyorum. Oyluk oyluk olduğunu ben de düşünmüyorum. Ama ıylık da değil. Ee, ses efekti var paketin. Birazdan size oynanış görüntülerini göstereceğim. Paketin ses efekti var. Bıçağın özel animasyonları var. Ee, paketin bitiriş animasyonu hoşunuza gidecek. Dur. Böyle gördüğünüz bir klasiğimiz var. Bir Bulldog'umuz var. Bir Phantom'ımız var. Bir Guardian'ımız var. Bir tane de şöyle birazcık e, çok modern bir dönercinin döner bıçağı şeklinde bir skinimiz var. Eee... Ne yazık ki silah seçiminde tam skin paketi güzel bir skin paketi bence. Ama bunun dışında skin paketini birazcık şey silahlarla harcamışlar gibi hissediyorum. Birazcık böyle geldi geçti silahlarla harcamışlar gibi hissediyorum nedense. Bilmiyorum, emin değilim. Ee, şöyle bir dilerseniz dilerseniz player card'a da bakalım. Birazdan oynanış görüntülerine geçeceğiz. Oynanış görüntülerinden önce şunları size bir göstereyim. Arkadaşlar bu player card şöyle. Böyle bir kartımız var. Oyuncu kartımız. Fena değil. Hiç fena değil. Ee, unutmayın, Battle Pass kartı olmadığı için bu oyuna gelecek herhangi bir şeye falan referans etmiyor. Ee, bütün şimdi her yerde yeni karakter falan değil arkadaşlar. Bu yeni karakter değil. Burası yeni bir harita değil. Hiçbir şey değil. Öyle bir şey yok. Bu öyle bir skin paketinin şeyi sadece. Battle Pass paketlerinde oluyor onlar. Eee... İsterseniz, isterseniz size oynanış görüntülerini açayım. Oynanış görüntüleri için başka bir şey yapmam gerekiyor. Geçelim oynanış görüntülerine. Geçelim. Oynanış görüntülerinde biraz daha hoşunuza gidecek. Şu anda iyi falan yaptınız ama. Yobaz Slayer birinci ayında. Yobaz Slayer'cım hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Şimdi geçelim oynanış görüntülerine. Sıradan gidiyorum. Guardian'ımız var. Şöyle. Hı. Bu Guardian'ımız arkadaşlar.
Bu bıçağımız. Bıçağımız böyle çıkıyor. Birazdan bıçağı daha detaylı göreceğiz zaten. Bu birinci görüntüydü. Geçelim ikinci görüntümüze. Ama bu aynı görüntü kralım. Bu aynı görüntü. Tamam. Kandırıldık. Kandırıldık. Sıradaki görüntü. Bu paketin bitirme animasyonu arkadaşlar. Paketin bitirme animasyonu. Nasıl? Bence güzel. Baya güzel. Ee, o yüzden dedim o kadar erken ıy demeyin diye. Paketin bitiriş animasyonu gerçekten güzel. Birazdan birinci gözden de göreceğiz bitiriş animasyonunu zaten. Böyle sürekli olarak renklerin değiştiği, <clears throat> renklerin değiştiği, ışıkların yanıp söndüğü. Tekrar son kez gösteriyorum. Bayağı iyi. Bitiriş bayağı iyi. Bitirişimiz gayet gayet iyi arkadaşlar. Sıradaki. Geçiyorum. Bu yine aynı görüntü. Yine aynı görüntü, o yüzden onu geçtim. Değil mi? Aynen. Aynı görüntü bu da. Aynı şeyi gösteriyor. Bu da aynı şeyi gösteriyor. Dilerseniz ha geçelim. Bıçağımızı birazcık daha detaylı görelim. Bak, bıçağı incelerken e, Zed'in yaptığı bir küçük melodi. Zed'in e, prodüksiyonunu üstlenmiş olduğu bir melodi çalıyor. Dinleyin isterseniz. Elinde de klasiği var paketin. Bıçağın çıkarma animasyonu gayet iyi. Bu arada fark ettiyseniz silahı her e, el, şey cebine sokup geri çıkardığında farklı renklerde çıkıyor. Birazdan onu da detaylı bir şekilde göreceğiz zaten. Hemen şuradan bakalım. Bu, bu görüntüye bakmadım ben. Bu görüntüyü birlikte size izleyeceğiz. Elinde Guardian'ın bu arada farklı bir renk paketi var. Güzel değil mi? Bak harbi güzel. Guardian'ı alırım. Guardian'ı alırım. Tekrar öldürme animasyonunu birinci gözden görüyoruz.
Bitiriş bayağı iyi. Bu bitiriş F P S'leri bir düşürür var ya. Yok böyle bir şey bu arada. beş F P S olursun. Aklın çıkar. Neye uğradığını şaşırırsın reis. Gel, bu görüntü de aynı görüntü. Burada da Phantom var. Yok, burada yine Guardian var elinde. Şimdi burada Phantom'lı bir görüntümüz var. Phantom'lı görüntüye geçelim isterseniz. Duraklatalım. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Phantom eline her çektiğinde e, ışığının rengi değişiyor bak. Önce pembe. Sonra mavi. Sonra tekrar çekiyor. Maviden yeşile dönüyor. Buradan pembeye dönüyor. Sürekli olarak renkleri değişiyor ışıkların. Bu da level üç yaptığınızda. En yüksek level'a getirdiğinizde silahı. Evet evet. Aynen. Dümdüz yürürken de şey oluyor. Cif. Şu an fark ettim ben de. Değiştirdiğinde oluyor sanmıştım. Şimdi tekrar bir öldürme animasyonunu göreceğiz. Güzel. İyon gibi vıcır vıcır ışın atma sesiyle bu arada ateş ediyor. Bayağı iyi. Güzel yapmışlar. Z kardeşim güzel yapmış. Sıradaki görüntü. Skye. Uç kısmı birazcık değişik silah. Evet. Doğru. Bulldog bu da. Oğlum Bulldog da güzel görünüyor lan bu arada. Bayağı iyi görünüyor. Hiç fena değil. Helal. Bulldog oynayan adam için güzel. Şenlik minima. Minima'nın şenlikli hali. Evet, benziyor. Başka. Ver. Klasik klasik. Çamur elo bu arada. Klasiğin bak şu anki hali çok güzel değil mi? Aha, helal. Hmm. Evet, klasik harbiden P iki yüz elliyi andırıyor bu arada. Klasik harbiden C S'deki P iki yüz elliye benziyor. Klasiğin şekli hoşuma gitti. Klasiğin şekli bayağı hoşuma gitti. Bıçak tatlı. Bıçak benim alacağım bir bıçak değil ama. Oynanış görüntülerimiz de bu şekilde. Birkaç tane daha şey paylaşmışlar bizimle. Ee, oyuncu screenshotlarımız var. Şöyle farklı renk paketleriyle. Farklı farklı renk, renk varyantları var. Bu Bulldog'un mor renk varyantı. Bu kırmızı renk varyantı. Bu şekilde bir screenshot'ımız var. Bu beyaz renk varyantı. Bence en güzel varyant bu bu arada. Ben beyaz dışında kullanmam bunları. Mümkün değil. Set on bin yedi yüz V P mi? Çüş. Ona birazdan şeydeki fotoğraftan bakacaktım. Text dokümanında yazmışlardı. on bin yedi yüz V P. on bin yedi yüz V P de etmez bu arada.
O kadar da değil kral. O kadar da değil. Klasik güzel yine. Klasiğin hiç fena değil. Şöyle screenshotları hızlı hızlı geçiyorum. Biraz hızlı hızlı geçiyorum. on bin V P edecek bir şey değil. on bin etmez bu ya. on bin de değil abi. Muhtemelen Zed'in parasını çıkarmak için yaptılar herhalde. Zed kardeşime para yetiştirmek için yapmış olabilirler. Öyle bir ihtimal var küçük. Ne? Civi ne demiş? Ejder bu arada, ha, Eder bence bu arada Ejder'den daha komplike bir set. Bilmiyorum ya. Komplike de ben beğenmediğim için dedim herhalde o kadar da. Şimdi. Şimdi. Paketin burada da evet fiyatı yazıyor. Ee, bundle'ımız komple on bin yedi yüz V P. Gunbody'miz falan da var. Eee Gunbody'leri falan göstermemişler ne yazık ki. Weapon'ların level'ları var. dört tane level'ımız var. Ee, klasik zaten. Klasik dört level'lı bir sistem var. üç tane varyantımız var. Varyant bir siyah, varyant iki kırmızı, sonraki de e, mor varyantımız. Ee, bıçağımızın iki tane level'ı var, üç tane varyantı var. Çok da aslında üstüne gidecek bir şeyimiz yok. Başka? Ha, şeyler var. Şöyle tatlı bir şeyimiz var. Ee, skin paketinin yapılma aşamasından birkaç tane böyle fotoğraf falan var. Pretty bu. Pretty daha önceden Pretty ile birlikte bir röportaj yapmıştık hatırlıyorsunuz. Sean ve Pretty ile birlikte. Ee, kendileri oyunun baş skin tasarımcıları. Burada bu skinleri tasarlarken böyle şeyleri var. Fotileri var. Janti fotoğrafları kardeşlerim, janti görünüyor. Helal olsun. Böyle böyle.